Merhabalar, ben PeakUp Teknoloji'den İnan Tunç. Geçen haftalarda başlattığımız Word verimlilik eğitimlerine devam edeceğiz. Bu haftaki konumuz alt bilgi, üst bilgi ve sayfa numarası ekleme. Hızlıca konuya girelim. Alt bilgi ve üst bilgi eklemenin birkaç yolu var fakat en pratik yolu şöyle. Belgenin içerisinde belgenin kenar boşluklarını gösteren cetvelde gri alanlar vardır. Bakın burada şu an sağ ve sol boşlukları. Burada da alt ve üst boşlukları gösteren gri alanlar vardır. Bu alt ve üst alanların üzerine gelip gri alanda çift tıkladığımız zaman alt ve üst bilgiyi aktif etmiş oluruz. Bakın bu şekilde tıkladığımız zaman aktif hale gelir. Ve buraya eklediğimiz her şeyi alt ve üst bilgi olarak eklemiş oluruz ve bütün sayfalarda otomatik olarak görünmeye başlarlar. Örneğin daha önce belgemize bu şekilde bir şeyler eklemişiz. Bunları kaldıralım. Çeşitli metin kutuları, çeşitli kutucuklar bu şekilde bakın tamamen kaldırmış olduk. Yeni bir alt bilgi ya da üst bilgi eklemek istiyorum. Ben mesela her sayfanın üzerinde PeakUp Teknoloji yazısının görünmesini istiyorum. Bu şekilde görünmesini sağlayabilirim. Tab tuşuyla biraz kenara gidip buraya da örneğin biraz da boşlukla geçip şuraya 2022 yazmak istiyorum. Bunu tab tuşuyla biraz kenara alayım. Evet. Şimdi bunun geçerli olması için sayfanın içerik kısmına, yani gri alanın alt tarafında çizginin altında kalan kısmına da çift tıkladığım zaman işlemi bitirmiş olurum. Çift tıklıyorum ve şu an işlem tamamlanmış oluyor. Artık benim her sayfama otomatik olarak PeakUp Teknoloji 2022 yazısı gelecektir. Yazdır yaptığınız zaman bu normal soluk olarak görünmeyecek. Diğer yazılarla aynı şekilde görünecektir. Şöyle yaklaşalım biraz. Bakın bu şekilde her sayfanın üst tarafında görünür olacaktır. Aynı şekilde alt bilgi de eklemek istiyorsak yine üst bilgiye ya da alt bilgiye gri cetveldeki gri alana çift tıkladığımız zaman ikisi birden aktif oluyor aslında. Bakın buraya da yine daha önceden bir şeyler eklemişiz. Onları da kaldırayım. Diyelim ki ben buraya PeakUp'ın web sayfasının adını yazmak istiyorum. De her sayfanın altında görünür olacaktır. Yeniden beyaz alanda aktiflik yapıyorum. Evet, çift tıklayıp bakın her sayfanın altında artık web sayfasının adı görünür olacaktır. Eklemenin en kolay, en pratik yolu budur. Ama başka yolu var mıdır dersek eğer yine ekle menüsüne geldiğimiz zaman ekle menüsünün içerisindeki üst bilgi ve alt bilgi alanından da aktifleştirebiliriz. Buraya dokunduğumuz zaman yine bakın hem üst bilgiyi aktif ederiz hem de belgenin neresine eklediğimizi seçerek yine bir şeyler ekleyebiliriz. Örneğin bunu seçtik. Burası aktif oldu. Ben buraya yeniden PeakUp Teknoloji yazdığım zaman ve alt ve üst bilgiyi kapat dediğim zaman aynı şekilde eklemiş olurum. Aynı şekilde ekleme menüsünden alt bilgiyi de bu şekilde bir yer seçip ekleyebiliriz. Ya da buradan alt bilgiyi kaldır diyebiliriz. Örneğin mevcut bir alt bilgimiz var ve kaldır diyorum. Bakın buradaki web sayfası gitmiş oldu. Üst bilgiyi de kaldıralım. Üst bilgiyi kaldır dedik. Kaldırmış olduk. Aslında kaldırmanın da yine en pratik yolu, yine buraya çift tıklayıp şunu silersek şuraya da çift tıkladığımızda bitmiş olacaktır. Yani menüye gitme ihtiyacımız bile olmayabilir. Ama hem menüden hem pratik yoldan bu şekilde alt ve üst bilgiyi belgelerimize ekleyebiliriz. Ayrıca ben belgeme sayfa numarası eklemek istiyorum. Yine ekle menüsünden gelip alt bilgi ve üst bilginin olduğu yerde onların altında sayfa numarası seçeneği bulunur. Burayı açtığım zaman sayfa numarasını nereye ekleyeceğim? Sayfanın üst kısmına mı, yani başına mı, yoksa alt kısmına mı, yani sonuna mı? Sayfanın başını ya da sonunu seçtim. Tamam. Başında ya da sonunda sayfanın soluna mı, ortasına mı, sağına mı ekleyeceğimizi de seçiyoruz. Ya da farklı tipler var, onları da seçebiliriz. Örneğin ben sayfanın üstünde ve sağ tarafında görünmesini istiyorum. Bakın bu şekilde görünecektir. Ya da bunu kapatayım, geri alayım. Yine geliyorum ekle menüsüne, sayfa numarası ekle diyorum ya da sayfanın sonuna ama ortaya istiyorum. Sayfanın ortasına ekleyecektir bu şekilde. Ekledikten sonra otomatik olarak mevcut olan alt ya da üst bilgiyi siliyor. Ancak daha sonrasında biz yeniden buraya alt ya da üst bilgi ekleyebiliriz. Tekrar kapat dediğim zaman bu şekilde artık her sayfanın alt tarafında ortada benim sayfa numaralarım görünür olacaktır. Şu anda burada görüldüğü gibi. Diyelim ki biz bir rapor hazırlıyoruz. Bu raporun daha önce 20 sayfalık kısmını hazırlamıştık. Şu anda ben 21. sayfadan başlayarak devam ediyorum aslında. Ama sayfa numarası otomatik olarak her zaman birden başlar. Eğer ben belirli bir sayıdan başlamak istiyorsam da sayfa numarasına geldiğim zaman burada sayfa numaralarını biçimlendir seçeneği vardır. Bunu açtığım zaman bakın burada bir, istersen bölüm sırasıyla birlikte görünmesini sağlayabilirim. Başlık biçimlendirmesi yaptığım zaman çıkacak alt başlıklarla birlikte. Şu kısımdan farklı sayı biçimleri, işte tireler içinde ya da ABC ya da 1, 2, 3 Roma rakamlarıyla bunlardan birini seçerim. Alt tarafta ise başlangıcı seçerim. Ben daha önce 20 sayfa yapmıştım. Şimdi 21'den başlamak istiyorum. O zaman buraya 21 deyip tamam dediğim zaman benim sayfalarım 21'den başlayıp devam edecek şekilde sayfalanacaktır. Bu şekilde sayfa numaraları dilediğimiz gibi düzenlenmiş olur.
Dilersek buradan da sayfa numarasını kaldır diyerek sayfa numarasını iptal edebiliriz. Yine sayfa numarasını da pratik yoldan iptal etmek istiyorsak daha önce alt bilgi ya da üst bilgiyi kaldırdığımız gibi alt bilgi üst bilgi alanına çift tıklayıp bunu silersek ve dışarı çıkarsak her sayfadan sayfa numarasını otomatik olarak kaldırmış oluruz. Aynı grupta olan 3 tane özellik üst bilgi, alt bilgi ve sayfa numarasını sayfaya bu şekilde ekleyip kaldırabiliriz. Bu hafta için bu kadar. Önümüzdeki haftalarda farklı konularla birlikte olmak üzere hepinize iyi günler dilerim.